Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok amaçlı temizlik sirkesi tarifi paylaşacağım. Ee, şu an cam kaplarda kurmuş olduğum nar ve elma sirkelerim var. Bunları da e, olgunlaştılar. Daha sonra süzeceğim. E, şimdi gelin e, portakal sirkemi nasıl hazırlıyorum hep birlikte görelim. Ben boş su şişelerine hazırlıyorum e, temizlik sirkemi. Daha önce kurmuş olduğum bu portakal sirkem. Bunu biraz sonra sizlere süzülmüş halini göstereceğim. İstediğiniz e, meyvenin kabuğuyla yapabilirsiniz. Portakal, mandalina, limon, evinizde hangisini tükettiyseniz hiç fark etmez. Şimdi portakal kabuklarını e, boş şişeme alıyorum. Üzerine e, musluk suyu e, dolduruyorum. Daha sonra da e, bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Kaya tuzu sirkenizi koruyacaktır. Şeker ise erken fermente olması için. Bir e, çay bardağı kadar da daha önce kurmuş olduğum sirkemden maya kullanıyorum. Ve sirkemizi biraz sallayarak tuzları aşağı geçmesini sağlıyorum. Aralıklarla sirkenizi karıştırırsanız üzerinde çürüme olmaz. Kaliteli bir sirke elde etmiş olursunuz. Üzerinde tülbent ya da benim gibi havlu peçeteyle kapatabilirsiniz. Eğer sirkeleriniz sıcak bir ortamdaysa erken olacaktır. Ama eğer çok soğuk bir ortama korsanız sirkeniz geç olur. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi sirkemi süzüyorum bir tülbent yardımıyla. Bu olgunlaşmıştı. Bir buçuk ay önce yapmış olduğum bir sirkeydi. Şimdi onu sprey kabıma alıyorum. İstediğiniz yerde temizlikte kullanabilirsiniz. E, cam silerken, yerleri silerken, toz alırken hiç fark etmez. Daha sonra da süzmüş olduğum sirkemi yine boş bir e, su şişesine alarak e, değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde sebze yıkarken de kullanabilirsiniz. Ayrıca bulaşık makinamızın parlatıcı gözüne de koyuyorum. Hem çok güzel koku yayıyor hem de kimyasaldan uzaklaşmış oluyoruz. Hem de toz alırken de kullanıyorum. Size de bu şekilde yapmanızı öneririm. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.